Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir dener, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde hazırladım. Kendi rengiyle yaptım. Ben zürafalarımı şu şekilde kendi yönüme doğru kıvırıyorum arkadaşlar. Modelimi de aynı bu yöne yapıyorum. Sizler dilerseniz şu şekilde bu yönüne de yapabilirsiniz. Her ikisi de olur. Şimdi arada böyle küçük dağlar yapacağım. üç, altı, yedi tane dağ yapmışım. Tabi sizler yazmanızı yaparken arasını ayarlayabilirsiniz çiçeğinizin. Şimdi ben iki tane burada zürafa bırakacağım arkadaşlar. Şimdi burada beş tane zürafa yaptım. İkisini bıraktım. Üçünü de çiçeğimizin taban kısmını yapacağız. Bu şekilde. iki bir tepesine kadar geleceğiz. Şimdi bunu geri alıyorum ipimi. Bu geriye aldığım yere yedi tane kiprik yapacağız. Hemen boyutunu ayarlayalım önce. İpim dolaştı. Biraz uzun tutmuşum ipimi. Aynı bu boyutta buraya yedi tane kipriğimizi yapalım. Kipriklerimi yaparken ben tek düğümle yapıyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim.
Şu birazcık küçük oldu. Hemen bir tane daha yapalım. Buraya yedi tane kipriğimizi yaptım arkadaşlar. Şimdi yanlarına batarak aşağıya iniyorum. Hemen zürafamın içine şöyle geçişimizi yapalım. Yine iki tane zürafa bırakacağız. Şimdi aradaki dağlarımızı yapacağız arkadaşlar. İki zürafa ile başlayan. Hemen yandaki zürafama inelim. Arada hiç boşluk olmadan ilerleyecek. Hemen yine iki zürafa yapalım. Hemen iki bir bitiriyoruz arkadaşlar. Arası bu şekilde olacak. Şu arasını sizler söylediğim gibi arkadaşlar daha fazla yapabilirsiniz. Ben şimdi model çıkardığım için sıkı oldu. Sizler yazmanızı yaparken ayarını yapabilirsiniz. Hemen çiçeğimin yapımına geçelim arkadaşlar. Bugünkü modelim tamamı bu şekilde. Hemen önce yaprağını yapalım. İlk kipriğimin içine Buraya iki tane kiprikle başlayalım. Böyle küçük iki tane kipriğimizi şöyle yapalım. İlk yaptığım kipriğimin içine ipimi alıyorum. Hemen bu taraftan bir tane artırma yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki bir bitiriyoruz. Buraya bu şekilde yaprak yaptım. Hemen şu baştaki yaprağımı da yapalım. Yine aynı iki tane kipriğimizle başlayacağız. Böyle küçük. Üzerine ilk yaptığım kipriğimin geri alıyorum. Hemen bir tane zürafa. Bu seferki artırmamı bu taraftan yapıyorum arkadaşlar. Yaprağımızın eğilimi bu taraf olsun diye hemen çift düğümle bitiriyoruz. Kipriklerimi kesmeyeyim. Yaprağımı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen sarı rengimi aldım. Kipriğimin içine şöyle ufak kiprik atacağım. Bu sarı rengimle bunun üzerine yapacağız çiçeklerimizi. Hemen bir tane atlıyoruz. Bu aradaki atladıklarımızı da ufak ufak şu yaptığımız yapraklardan yapacağız.
Hemen bu ipimi bu ilk yaptığım kipriğimin içine tutturacağım. Buraya üç tane kiprik yapalım arkadaşlar. Şu boyutta. İlk yaptığım kipriğimin içine ipimi geri aldım. Şöyle ayarını yaparak hemen buraya kiprik yapalım. Şu boyutta kipriğimi yaptım. Hemen yandaki kipriğimin içine geçerek zürafa yapacağız. Şuradaki ipimi alayım. Şimdi tekrardan geri alıyorum. Buraya yine kiprik yapacağım aynı boyutta. Şimdi burada bir tane zürafam kaldı. Buraya da üç tane kiprik yapacağız arkadaşlar tepesine. Buraya bu şekilde kipriklerimi de hazırladım. Şimdi yan tarafa şöyle tam karşısına denk gelecek şekilde ineceğiz. Şöyle kiprik yapacağız arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapacağız.
Aynı bu rengimizde şu başa da yapacağım arkadaşlar. Ortadaki farklı bir renk olacak. Burası da bu şekilde tamamlayacağız çiçeğimizi. Şu araya da hemen yeşil rengimi alayım. Ufak yaprak yapacağız. Böyle bir tane kiprimi alıyorum üzerine. Şöyle çift düğümle yukarı doğru. Buraya da böyle küçük yaprak yapacağız arkadaşlar. Bu aradaki yapraklarımız da bu şekilde olacak. Modelimin çiçeği bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tamamı. Arası bayağı sık oldu benim. Sizler açabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu çiçeğimi tamamlayayım. Bu güzel modelime bir fiyatıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, böyle muhteşem bir oyam oldu. Yazmalarınıza çokça yakışacak bir model arkadaşlar. Şu şekilde duruşuna da hemen bakalım. Ee, arasını sizler söylediğim gibi açabilirsiniz arkadaşlar. Ben model çıkardığım için böyle sıkı oldu. Şöyle duruşuna da hemen bakalım. Evet, şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Yazmanıza koyacağınız çiçek sayısına göre en az dokuz yüz T L'den başlamalı. Söylediğim fiyat en az fiyat arkadaşlar. Sizler tabii ki işçiliğinize göre fiyatlarınızı artırabilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden, videomdan anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.